Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün astrolojinin derinliklerine inmeye, özellikle doğum haritamızda oluşan ilginç açı kalıplarına göz atmaya davet ediyorum. Biliyor musunuz, gezegenlerin arasındaki açıların sadece bireysel etkileri değil, bir araya geldiklerinde büyük yapılar oluşturdukları, hatta kader kalıpları diye adlandırabileceğimiz oluşumlar meydana getirdikleri çok önemli. Bu yapıların her biri ruhsal yolculuğumuzda farklı bir anlam taşıyor. Gelin bu yapıların ne anlama geldiğine ve ruhsal etkilerine beraber bir göz atalım bu. Evet, ilk olarak yod ile başlayalım. Yod, genellikle Tanrı'nın parmağı olarak adlandırılır ve belirli bir ruhsal görev ya da yön değiştirme zorunluluğu simgeler. Bunu bir şekilde anlatmak gerekirse, yod, iki gezegenin 60 derece açıyla bir araya geldiği, üçüncü gezegenin ise bu iki gezegene 150 derece açıyla bağlandığı bir kapı. Bu yapı, bireyin yaşamında içsel huzursuzluk, yön değiştirme ve ruhsal bir görevi gerçekleştirme zorunluluğunu getirir. Daha açık bir ifadeyle yodu olan kişiler hayatlarında sık sık kendilerini yeniden değerlendirmek, bir şeyleri bırakmak ve yeniliklere açık olmak zorunda hissedebilirler. Bunu duygusal ve ruhsal düzeyde oldukça yoğun hissederler. Sormak istiyorum, hayatınızdaki yön değiştirdiğiniz bir durumu hatırlıyor musunuz? İşte yodun etkisi böyle bir dönemde kendini gösterir. Bir örnek vermek gerekirse, ünlü sanatçı David Bowie'nin doğum haritasında yod yapısı mevcut ise. Onun müziği ve sanatı daima farklı yönlere yönelirken, bir yandan da kendini bulmaktan geçen bir yolculuk içerir. Bu tür yapılar, insanları yaşama farklı bakmaya ve keşfetmeye itmektedir. Şimdi ise büyük kareye geçelim. Bu yapı, dört gezegenin bir araya gelip kare açı oluşturduğu bir durumdur. Büyük kare sürekli bir mücadele, gerilim ve çatışma hissiyatı yaratabilir. Bununla birlikte bu yapı aynı zamanda olağanüstü bir potansiyelin de habercisidir. Hemen buradan aklınıza gelebilir, neden mücadeleci bir yapının aynı zamanda potansiyel yarattığını. Çünkü aslında bu yapılar bizi dışa vurmak ve kendimizi geliştirmek için zorlar. Örneğin bir büyük kare yapısına sahip olan bir birey sürekli olarak kendi sınırlarını zorlamak zorunda hissedebilir. Bu tür bir yapı ile doğmuş bir kişinin hayatındaki zorluklar ve mücadeleler ona büyük bir gelişim fırsatı sunar. Özgüven, kararlılık ve irade gücüne sahip olmak, büyük karenin hayatınıza getirdiği bazı avantajlardır. Peki sizin doğum haritanızda bu tür bir yapı var mı? Eğer varsa yaşamınızdaki mücadelelerin sizi nasıl şekillendirdiğini düşünün. Sıra geldi şimdi büyük üçgene. Büyük üçgen, üç gezegenin 120 derece açıyla birbirine bağlandığı bir yapı. Bu yapı, doğuştan gelen yeteneklerin ve doğal akışın simgesidir. Bunu anlamak hiç de zor değil.
Fark ettiyseniz her açıdan bir yin-yang dengesi ortaya koyar. Kişiye huzur, uyum, yaratıcılık ve şans getirir. Bu yapıya sahip olanlar genellikle işleri kolayca başarabilirler. Çünkü doğuştan gelen yeteneklerini tanımak ve geliştirmek konusunda büyük avantaja sahiptirler. Aralarındaki bağlantı sayesinde hayatın akışına kapılmak ve hedeflerine ulaşmak daha kolay hale gelir. Harmoni ve denge içinde yaşamak, böyle bir yapıya sahip kişilerin yaşamlarının temel özelliklerinden biridir. İsterseniz burada birkaç örnek verelim. Belki de bir müzik prodüktörü ya da bir sanatçı olarak topluma katkı sunan bireyleri düşünelim. Ahşap veya metalden eserler yaratan heykeltıraşlar, bazen bir tabloyu oluştururken bile büyük üçgenin kudretli etkisiyle kolayca çalışabilirler. İşte bu zihinsel ve ruhsal bir akışın işareti. Son olarak uçurtma yapısına bakalım. Uçurtma, büyük üçgenin merkezine eklenen başka bir yapı olarak tanımlanabilir. Bu yapı, üçgenin köşelerine eklenen iki gezegen ile oluşur. Gördüğünüz gibi, büyük bir üçgenin içerisine 60 derece ve 180 derece açıyla bağlanan unsurlar eklenirdi. Uçurtma, büyük yetenek, yaratıcılık ve odaklanma sağlar ve bu yapı ile doğmuş kişiler, kendi potansiyellerini kullanma konusunda olağanüstü fırsatlara sahip olabilirler. Bir sanatçı, yazar veya lider olarak uçurtma yapısına sahip olanlar kendilerini ifade ederken doğuştan bir akış ve yaratıcılığa sahip olurlar. Bu yapılar hedef belirleme ve o hedefe ulaşmak için gerekli olan odaklanma konusunda da önemli bir rol oynardı. Kısaca uçurtma yapısı, insanın hayatında neleri başarma fırsatı olduğunun bir göstergesidir. Eğer kendi doğum haritanızda bu yapılara dair bir işaret arıyorsanız, haritanızda hangi gezegenlerin hangi burçlarda olduğunu inceleyin. Gerçekten de yaşamınızda bu yapılar var mı? Kendinizi nasıl ifade ediyorsunuz? Hangi alanlarda potansiyelinizi keşfetme şansına sahipsiniz? Astroloji, insanlara kendi ruhsal yolculuklarını anlamalarına yardımcı olan bir araçtır. Dikkat ettiyseniz her açı kalıbı farklı bir anlam taşıyor ve bireylerin hayatlarına dokunan çok sayıda enerji ve potansiyeli barındırıyor. Kendi doğum haritanızda bu yapılar var mı? Eğer varsa hayatınıza kattığı değeri düşünmek ve bu potansiyeli nasıl kullanacağınızı hayal etmek çok doğrusu. Bu yapıları anladığınızda hayatınızı nasıl yönlendireceğinize dair daha net bir resim elde ediyorsunuz. Kendi potansiyelinizi gerçekleştirmek ve ruhsal gelişiminizi hızlandırmak için bu bilgilere sahip olmak oldukça önemli. İster yod, ister büyük kare, ister büyük üçgen ya da uçurtma yapısına sahip olun, her biri kendinizle ilgili keşfe çıkmanız için bir neden sunar.
Kapanışa gelirken izleyicilerimden bir şey rica etmek istiyorum. Kendi doğum haritanızda bu yapıların herhangi birine sahip misiniz? Deneyimlerinizi, düşüncelerinizi veya sorularınızı yorumlarda benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Bu video ve konuyla ilgili daha fazla içerik üretebilmem için fikrinizi öğrenmek benim için çok değerli Darna. Unutmayın, herkesin haritasında farklı yapılar var. Bu yüzden kendi yolculuğunuzda keşfedilecek çok şey var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dijital dünyaya olan yolculuğunuzda astrolojinin rehber olması dileğiyle hoşça kalın.